Geldiniz. Bugün ben kendi şahsi hesabımdayım. Arkadaşımın hesabı değildir. Bugün arkadaşlar size nasıl Yamato ile günlük görevler nasıl kasılır kolay bir şekilde, nasıl altın ve dolar kolay bir şekilde kasılır onu göstereceğim. Oyuna başlamadan önce sizlere bir şey daha söylemek istiyorum. Bu Yamato'nun altın bonusu olduğu için oyunda her 5 gemi batırdığınız zaman size oyun sonu 9 altın olarak verir. Bunun için 9 altında her maç için gayet güzel bir altındır. Hedefinizde bir altınlı gemi varsa altın biriktirerek kolayca alabilirsiniz. Yamato'muzda günlük görevlerdeki uçak görevlerini filan yapmak için botlarla oynamanız lazım. Online'da oynayabilirsiniz ama online oyunda daha fazla uzun sürer. Onu da söylemek istedim. Şimdi geçebiliriz. Botlarla oynarken haritamız her zaman antik harita olsun. Çünkü diğer haritalarda alanlar açık olduğu için diğer botlar sizin killinizi çalabiliyor. Bu da hiçbir anlama gelmez. Bu antik haritada ise direkt gemiler burada olduğu için karşınızda dağ olduğu için, buzullar olduğu için kolayca rakip gemilerini görebilirsiniz. Rakip gemilerini görmek için ilk önce helikopterimizi kaldırıyoruz. Şu sağ taraftan ilk bot gemiler geliyor. İlk önce onları avlıyoruz. Sonra orta, en sonunda sağdan gelenleri. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sağdan gemilerimiz gözüktü. Hemen dönelim Yamato'muza. Bunun ayarını yapmak çok önemli. Bunu hedefi tam böyle nokta gibi olduğu zaman sıkmanız lazım. Gördüğünüz gibi direkt karşı rakibin gemisinin canı ne kadar azaldı görmüş oldunuz siz de. Bazen oyunda botlar da kill çalabiliyor. Onun için çok dikkatli olmanız lazım. Şu an bir tane killim var. Bir tane denizaltı suyun içinde soldan uçak gemisi gördüm. Gemimizi durduralım. Şu uçak gemisini almam lazım. Hemen uçak gemimizi avlayalım.
Botlara kill çaldırmamak çok önemli. Tamamdır. Şu an ikinci killim oldu. Denizaltı çıkıyor. Hemen toplarımızı sıkalım. Büyük topumuzu sıkalım. İki tane şundan sıksam. O buradan geçer mi? Tabii kill çaldırmazsam alacağım. Botun birisi killimi çaldı. Oyun sonu 8 altın gelecek. Bir denizaltı, bir uçak gemisi kaldı diye tahmin ediyorum. Aynen, tahminim doğru çıktı. Bot kardeşim, sen ne yapıyorsun denizaltının önünde? Biraz sağa kay da geçeyim şuradan. Yamato'yla sağlam hasar, sağlam altın, sağlam XP ve dolar kasmak için botlarla oynamanızı tavsiye ederim. Online oynamak biraz zor çünkü. Rakip gemiler hep birden sizin Yamato'nuza yükleniyorlar. Onun için çok zor oluyor. Oyundan soğuma sebebi sayılabilir yani bu. Bu da bilgilendirme olsun. Bu arada günlük görevlerden gelen uçak öldürme görevini çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. S-500 füzesi var arkadaşlar. Hava hedeflerine karşı oldukça etkili. Zaten hava hedeflerine neredeyse tek atıyor. Onunla jetleri kolay bir şekilde imha edebilirsiniz botlarla girerek. Zaten az sonra da onu da göstereceğim sizlere. Evet, gördüğünüz gibi 1 milyon 123 bin hasar aldım. 3 gemi batırmışım. Artı 6 tane de altın geldi. 3 tane zaten benden. 3 tane de ekstra vermiş. Bunu 5 gemi batırdığı zaman 9 altın veriyor. Bu arada 41'den 42'ye geçmemiz az kaldı.
Gördüğünüz gibi ben günlük hedeflerimi öyle tamamlıyorum, günlük görevlerimi. Şu an 3 saatim var günlük görevlerin yenilenmesine. Şimdi uçakları öldürme görevini ise arkadaşlar ben liderime taktım. LF lidere gördüğünüz gibi S500 füzesi taktım arkadaşlar. Kullan diyelim hemen. Gemimiz max, gösterme gerek yok. Hemen giriyoruz online oyuna. Uçak öldürme görevinde ise yeşil araziler birebir arkadaşlar. Ben bunu kendim denemişim. Oldukça başarılı. Dünkü günlük görevlerde 2 dakikada 75 tane uçağı suya gömdüm. Bakalım uçak gemisi var mı? Evet, 2 tane uçak gemisi var. Zaten diğer gemilerde de helikopter falan varsa onları avlayabilirim. Helikopter avlama konusunda da bu S500 oldukça güzel. Yoksa diğer türlü yaptığın zaman bayağı zaman alır yani. Bazen zamanda yetmeyebiliyor. Bakalım bu oyuncunun hangi gemisi var. Gördüğünüz gibi S500 füzemizi seçiyoruz. Jetlere tek atıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uçak yok edildi dedi. Sadece uçak öldürmek için sadece uçakları vurma bakın. Sonuçta bot maçı olduğu için o kadar önemli değil yani. Sadece uçakları imha etmeye bakın görev için. Arası cam basın çünkü botlar bazen sağlam vurabiliyor size. Biraz bekleyelim, gemi çarpmasın. Benim bu RF liderimde olan lazer HSS'si aldığım Battle Pass'tan geldi. Kahramanlıklı bir alakası yok. Yani bu ay sonu Battle Pass bittiğinde lazer HSS yine kahramanlık ile alınabilecek bir HSS olacak. Eskiden olduğu gibi sadece bu Battle Pass'lık getirmişler. Bu da sizi bilginize. Battle Pass'tan aldıklarınız kalıcı olarak sizde kalıyor. Battle Pass'a gelen uçak olsun, gemiler olsun, onlar tek gelen şeyler Battle Pass'la. Battle Pass süresi bittikten sonra bir daha alamıyorsunuz. Bunu da söylemiş olayım.
Şu an ondan fazla jet imha etmişimdir yani. Lazer HSS de bayağı etkili vuruyor. S-500 füzesi zaten tek atıyor. Evet, jetleri avlıyoruz tek tek. Gördüğünüz gibi uçak yok edildi. Yukarıda yazılı çıkıyor zaten. Ekranda görüyorsunuzdur. Şuradan bir füze daha attım ona. Evet, ikinci uçak daha gitti. Şu an ondan fazla jet imha ettim arkadaşlar. Süre bitene kadar hep böyle oynuyor arkadaşlar. Hatta yani tek bir oyunda bile 75 uçak batırma görevini tamamlayabilirsiniz. Sadece yapmanız gereken S-500 füzesiyle uçakları hedef almak ve ara sıra füze tuzağı kullanıp canınızı doldurmak. Diğer botlar bazen sağlam sıkabiliyor. Onun için dikkate almanızı tavsiye ederim. Şuradan jet geliyor dağın arkasından. Gönder abi S-500 füzelerini. Ona değmedi, saptırdı. Bu neymiş abicim? Bak bunda helikopter var herhalde. Yok, jet bunlar. Evet. Füze yok edildi, uçak yok edildi. Çok güzel. Gene uçak vurdum. Arkadaşlar kanalıma destekleriniz için hepinizden çok teşekkür ederim. Ailemiz gün geçtikçe büyüyor. Şarkımızın çıkmasına da son neredeyse 100 abone kaldı diyebiliriz. 500 abone olunca mükemmel bir bu oyun hakkında şarkı çıkacak arkadaşlar. Tekrardan söylemiş olayım. Belki aramızda duymayan arkadaşlarımız vardır.
Botlarda kaldıracak jet kalmadı arkadaşlar. Bütün jetleri avladık. <laughs> Şurada biraz daha jet var. Zaten şu an size günlük görevlerimdeki jet indirme görevini göstereceğim. Ne kadar jet vurduğumu oradan beraber görebiliriz. Çarpmasak iyiydi ona. Evet, çarptık. Zaten yeterince uçak indirmişizdir. Hemen limanına geri dönüş diyoruz. Günlük görevle giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi videoya başlamadan önce ne kadar uçak indirmiştim. Şimdi ne kadar jet indirmişim, uçak indirmişim. Neredeyse yarı yarıya arkadaşlar. Tam yarı yarıya uçak indirmişim. Videoya başlamadan önce görmüşsünüz, en az 4 tane jet indirme görevim vardı. Şu an 35 tane olmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar S-500 füzesi jet görevi indirmek için çok güzel bir füze arkadaşlar. Tavsiye ederim. Mutlaka deneyin. Hızlı görev yapmak istiyorsanız, hızlı hasar kasmak istiyorsanız Yamato'yla, botlarla birlikte her maç 1 milyona yakın hasar verebilirsiniz. Çok sayıda savaş kazanın zaten. O zaten kolay bir şey. Zaten Premium hesap satın alın. Onu da 400 altın alarak alabilirsiniz. Bana premium hesap günlük görevlerden geldi. Ben kendim almadım. 3 günlük premium hesabım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda böyle oldu. Böyle videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. Hepinize iyi akşamlar.